Ciddi bir tarım reformuna ihtiyacı var. Türkiye yeniden üreten ülke olmak zorunda. Bunların hepsi, yani şu yaşadığımız sorunun nedeni tarımla ilgilenen 3-5 kişinin yurt dışından ithalat yapıp zengin olma kaygısından şey yapıyor. İşte görüyorsun Et Süt Kurumu örneği orada. Et Süt Kurumu'nun başına yurt dışında et işi yapan tüccarları koyarsan böyle olur yani. Ne et fiyatını düşürebilirsin ve milletin parası da yurt dışına gider. Bunların cebini kasasını doldurur. Aynı her şey ya, mercimek ithal ediyorsun ya. Türkiye'nin coğrafyasına bak ya. Dünyanın en verimli toprakları var. Ya Ufuk bak, zeytin meselesi. Ya Araplar çölde zeytin üretmeye başladılar ya. Devasa arazileri zeytinliğe çeviriyorlar, zeytin üretmeye başladılar. İspanya'nın ekonomisinin önemli bir ayağı zeytin. Yunanistan keza öyle. Biz ne yapıyoruz? 3 sene 5 sene kömür çıkaracağız diye, linyit çıkaracağız diye, kalitesiz linyit çıkaracağız diye zeytinliklerimizi mahvediyoruz. Al işte Akbelen'e bak, Muğla'ya bak. Tarihimizi mahvediyoruz ya. O kazdıkları yerlerin altından şeyler çıkıyor, antik şehirler çıkıyor. Ortalıkta antik şehir şeyleri dolaşmaya başladı artık. Tarım biter tabii ki bu ülkede ya. Sen 3 yıl 5 yıl kömür çıkaracağım diye yüz binlerce zeytini yok edersen senin tarımın falan kalmaz. Macaristan'dan, Polonya'dan et ithal edeyim, para kazanayım dersen Kars'taki hayvancıyı bitirirsin. Bunun başka bir şeyi yok yani. Denklem basit.